الرحمن الرحيم. قولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Terörle mücadele meselesi kişisel mesele değil. Sen yaptın, ben yaptım. Bazen efendim çeşitli şekillerde bazı kişiler işte terörle mücadele ben yaptım, hayır sen yaptın gibi öyle bir kayıkçı kavgası oluyor. Bu çok yanlış. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tek. Devletimiz tek. Dolayısıyla devletimiz bir bütün halinde koordineli bir şekilde, kontrollü bir şekilde, efendim her şeyiyle hukuka uygun şekilde ve istikrarlı bir şekilde, sonuna kadar gidecek şekilde bu terör kaynının örgütünün kökünü kazıyacak şekilde mücadelemizi sürdürdük, sürdürüyoruz. Burada tabii bir de bu teröristlerden dolayı işte silahlı kuvvetler öldü, bitti, komuta kadar gitti vesaire. Bunların da bir safsata olduğunu hep beraber gördük. Bu terör faaliyetinden daha bir ay geçmeden efendim 24 Ağustos'tan itibaren bildiğiniz gibi Fırat Kalkanı, arkasından Zeytin Dalı, daha sonra Barış Pınarı ve daha sonra Bahar Kalkanı harekatları, Irak'ın kuzeyinde de Pençe serisi harekatlarla, Pençe Kilit'le dahil sınırlarımızın güvenliği sağlanması, oradaki teröristlerin temizlenmesi faaliyetleri büyük bir başarıyla devam ediyor. Personel noksanlığımızı da personelimizin fedakarlığı ve kahramanlığıyla kapatmış bulunuyoruz. Gerektiğinde bilginiz bakımından bir pilot, 5 pilotun işini yaptı. Gerektiğinde bir gemimiz 182 gün, 182 gün bir dünya rekoru bu. Efendim kıyıya dayanmadan, kıyıya uğramadan denizde görev yapmaya devam etti. Ve deniz kuvvetlerimiz bir yılda 200 bin saat, 200 bin saat görev yapmak suretiyle gerçekten bizim yüzlerimizi ağarttı, göğsümüzü kabarttı. Bütün bunlar olurken değerli arkadaşlarım aynı zamanda bizim Azerbaycan başta olmak üzere faaliyetlerimiz vardı. Kıbrıs'ta, Ege'de, Akdeniz'de, Libya'da, efendim Katar'da. Bu çalışmalarımızı da aksatmadan çok şükür sürdürebildik. Ve konusu ve kapsamı her geçen gün genişleyen efendim tatbikatlarla da efendim görevimizi, silahlı kuvvetlerimizi mütakip ve hazırladık. Biraz önce bahsettim. Bu arkadaşlarım emperyalist güçler fitne fesat bitmez. Bitmeyecek.
Nitekim bundan kısa bir süre önce hepinizin gördüğü ve bildiği gibi, yaşadığı gibi Kayseri'nin huzurunu bozmak için Suriyeliler vasıtasıyla bir fitne fesat tezgahlanmaya çalışıldı. Fakat çok şükür hamiyetperver Kayserilerimizin, aklı başında Kayserilerimizin, devletine milletine bağlı Kayserilerimizin, Sayın Valimizin yönetimindeki kolluk kuvvetlerimizin çalışmalarıyla bu da akamete uğratıldı. Fakat dediğim gibi bu ve benzer olaylarla karşılaşmamız olası, bunlara karşı birliğimizi, beraberliğimizi sürdüreceğiz. Nitekim bu olayın, Kayseri'deki Suriyelilere dayalı olayın da bir organize olay olduğu, bunlar efendim söyleyeyim iplerinin dışarıda olduğu, bunların çeşitli istihbarat örgütleri tarafından kullanıldığı ve bunlardan efendim tutuklanan, gözaltına alanlardan 285'inin zaten adli kaydının bulunduğu ve dolayısıyla bunların kullanılmak suretiyle buradaki bizim birliğimize, beraber huzurumuza efendim bir şekilde darbe vurmak istediğinde bir gerçek. Arkadaşlarım, burada tabii milletimize bunu duyurmak lazım, vatandaşlarımıza bunu duyurmak lazım. Buradaki efendim huzurumuzun, gücümüzün, kuvvetimizin, rahatımızın, efendim güvenliğimizin, istikrarımızın sadece valinin, sadece kaymakamların, sadece kolluk kuvvetinin görevi olmadığını, bunun bir vatandaşlık görevi olduğunu, dolayısıyla herkesin kollukla beraber faaliyet göstermek suretiyle, bu birliğimizi, beraberimizi göstermek suretiyle istikrarımıza katkı sağlamasının beklendiğinde hepimizin görmesi, bilmesi lazım. Arkadaşlar diyoruz ki bu memleket bizim, bu tarih bizim, bu bayrak bizim. Dolayısıyla buna sahip çıkmak için de güçlü olmamız lazım.